Bugün bir köpek balığı açmayacağız ama arkadaşlar size çok iyi bir haberim var.
Merhaba arkadaşlar bu arada.
Size çok iyi bir... Evet merhaba bu arada. Size çok iyi bir haberim var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar.
Mete yüksek sesle bence duymazlar öyle.
Tamam. Yüksek sesle söyleyeyim, duymazsınız. Evet. Şimdi şöyle arkadaşlar. Aslında biz şimdi Magma Jira'yı da açabilirdik. Aaron'da. Biz Aaron'a karar verdik. O yüzden
Bunu arkadaşlar evrim yapacağız bugün. 373 pırlantamız var. Pırlantamız buna yetiyor. Aslında biraz daha beklesek Bayçevi'yi de açabilirdik ama Mete bugün Aaron'ı açmak istedi. Mete açmak istediğin kadar da varmış.
Baba bir şey söyleyeyim mi?
Bu efsane bir köpek balığı.
Bak arkadaşlar şöyleydi. Bak bu böyleydi, tamam mı arkadaşlar? Sonra arkadaşlar böyle oldu.
Bunu evrim yaptık.
Dur arkadaşlar bakalım ne yediğine ya. Öyle olmaz ki.
Tabii ne yediğine bakmamız lazım.
Aa.
Oo, hem kendi türünü yiyormuş hem de nesi miydi bu?
Bayçev'in... Hayır, kendi türü değil o. Bak. Bu Bayçev'in evrimi işte.
Öyle mi?
Aha, Bayçev'in evrimini yiyormuş. Bir de Nesi yiyormuş.
Ha, bayağı güçlü bir köpek balığı o zaman.
Bak bunun arkasında Nesi var.
Evet.
Nesi ile Leo. Bunun arkasında.
Evet arkadaşlar o zaman şimdi
Bakayım Resif ve Aaron'ı karşılaştırırsak o.
biz bunu hak ettik babacım. O kadar pırlantayı biriktirdik. O kadar oyun oynadık. Arkadaşlar bu arada altınımız da var. Yani çok yakında kurt köpek balığını falan da açmaya yetecek altınımız var.
Ben bir tane
Mete bence zaman geçirmeden Aaron'la bir oyun oynasın bakalım.
özel gücü var mı bakalım.
Bakalım bakalım nasıl bir balıkmış.
Oha varmış.
Oo. Ha, hıza bak, çok hızlı.
Kısa bak baba.
Çok hızlı.
Sevdim bu köpek balığını.
Evet.
Baba özel gücünü
Özel gücü hemen doldu.
göstereyim.
Aa. Aa, çok yakın çevreyi etkileyen bir özel güçmüş ya.
Ama bak özel çok yakın değil çünkü sen görmediğin sürece yayılıyor.
Öyle mi?
Hı.
Yalnız özel gücü çok hızlı doluyor. Bak az önce bastın, şimdi hemen tekrar doldu.
Daha az önce bastık değil mi?
Evet.
Altın hücum dolunca sana göstereceğiz.
Şu boyuta bir girelim bakalım.
Boyuta bir girdik.
Bu boyuta girdiğimiz yer bence Meksika falan ya. Güzel bir yer ha.
Meksika mı? Daha az önce özel gücü kullandım. Hala özel. Değil mi?
Bak şimdi hemen doluyor.
Özel gücü çok çabuk doluyor baba.
Mete bunun bir de özelliklerini geliştirelim. Biraz büyüsün bu köpek balığımız.
Biliyor musun biz bunu şey yapalım ya. Özelliklerini sonsuza getirelim.
Evet. Aa bak zaten seviye atladıkça büyüyor, farkında mısın?
Farkındayım.
Yedikçe de büyüyor. Evet arkadaşlar, bu köpek balıkları da bebekler gibi, yani yemek yedikçe büyüyorlar.
Ben bu köpek balığını çok sevdim ya.
Evet güzelmiş, ben de sevdim.
Güzelmiş. Ay baba uçuyor mu?
<laughs> Daha uçarak geçecekti Mete. İtici gücüne baksana bir de, itici gücü nasıl?
Hızlı gitmiyor.
Hmm.
Hızlı gidiyor.
Şu arkandan geleni önce yemelisin ya.
Şu roket büyük beyazı mı?
Hmm.
Aa bak deniz analarını etkiledi.
Evet.
Aa bak ağzından gaz atıyor demiştim.
Ha, altına hücum olduğunda ağzından zehirli gaz atıyor.
Sevdin mi?
Sevdim vallahi, güzelmiş. <clears throat>
Behemot gibi özel gücü ya. Çok sevdim. Ay kayalara dikkat edin.
Arkadaşlar Hungry Shark Evolution'da yani bayağı yeni köpek balığı açtık. Bütün karakterleri neredeyse açtık. Çok az kaldı.
Hangi Shark World'a geçmemizi amaçlıyorum baba.
Babacığım hemen bir şeyler yemelisin.
Neyse özel gücüm doldu bile. Az önce göktaşı düştü baba.
Evet düşüyor burada.
Burada düştüğü için en çok...
Özel gücün yine doldu.
Biliyor musun? Özel gücü sen fark etmiyorsun ama şeyleri de etkiliyor. O göktaşı düşünce sana gelmesini engelliyor.
Neyleri? Öyle mi?
Hı hı.
Mete biz bunları aslında küçük sanıyoruz ama oynarken anlıyorum ki mesela bir elektro köpek balığı geliyor yanımıza. Bizim tek bir kanadımız kadar balık.
Ama nasıl öldürüyor işte.
O bizi öldüremiyor ki. Yedin az önce, bir tane geldi.
Vallahi mı?
Hmm.
Ay bana.
Yemek ye, yemek ye, yemek ye.
O ne lan, behemot da var. Behemot'la sataşmak istemiyorum baba şimdi.
Behemot bizi yiyebilir değil mi?
Evet. Neden biliyor musun?
Vallahi benden geçer not aldı bu köpek balığı.
Oha baksana. Denizaltını kırdı lan.
Kırdı mı?
Hı.
Kırar ya. İtici güçle beraber bastığın zaman zaten kırıyor.
Aa, özel gücün uçağı da düşürdü.
Düşürür tabii baba. Aaron Aaron diye boşa demiyoruz yani.
<laughs> Arkadaşlar Aaron bizden geçer not aldı.
Baba bir şey söyleyeyim mi? Zehirli gazlar var ya.
Hı hı.
Beni etkilemiyor çünkü benim kendim zehirli gazım.
Evet. Bayağı zehirli bir balık bu.
Gemi kırayım da. Baba.
Altına hücum.
Şöyle yapalım mı biz?
Neyi?
Sen oynadığın zaman bir de bunu özel gücünü sonsuza getir.
Tamam ama o hemen olmuyor ya. Çok reklam izlemek gerekiyor onun için.
İzleyek o zaman.
Tamam. Bunu video kaydetmezken izleriz. Mete, ben sana sürpriz yapmak için şeyi öyle yaptım biliyor musun?
Neyi? Neyi?
Şarkanı yüksek seviyelere doğru getirdim.
Şarkan mı?
Hı hı.
Oo. Kaçıncı seviyede o?
Yani tüm özelliklerini yükseltiyorum onun.
Sonsuzlar mı getirdin?
Daha sonsuza gelmedi de gelecek. Onunla oynadığın zaman anlarsın. Arkadaşlar şimdi biz çoğu karakteri açtık.
Ha bayağı büyüdü değil mi? Bayağı büyüdü değil mi Şarkan?
Evet. Evet. Çoğu karakteri açtık. Şimdi artık yavaş yavaş köpek balıklarımızı büyütmeye uğraşıyoruz. Yani bütün özelliklerini yükseltip köpek balıklarımızı büyütmeye uğraşıyoruz ki daha güzel videolar çekebilelim. Bu Hungry Shark Evolution'dan sonra da Hungry Shark World oynayacağız büyük ihtimalle.
Hı hı.
Ya bu arada yorumlarda arkadaşlar teşekkür ederiz. Bize bazı tavsiyelerde bulunuyorsunuz. Biz de zaten tavsiye vermenizi istedik. Şöyle mesela bir arkadaşım şey yazmıştı.
Olabilir doğru.
Bilgisayar oyunlarına başlayabilirsiniz filan yazmıştı ama bizim çok bunun için açıkçası zamanımız olmuyor arkadaşlar. Yani bir oyun oynayıp da tekrardan da bunu işte oraya kendi görüntümüzü koymak filan biraz zaman alan işler.
Zaman alıyor. Bir de çok uzun sürüyor.
Bizim de ben biraz yoğun çalışıyorum. Mete'nin de okulu var arkadaşlar. Mete 5 yaşında bu arada. O yüzden çok fazla zamanımız olmadığı için anca böyle videolar çekebiliyoruz. Ama tavsiyelerinizi de göz önünde bulunduracağız.
Ha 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 ha.
İleride umarım çok daha güzel videolar çekeceğiz kanalımızda.
Buz köpek balığını yedim, farkında mısın?
Evet. Kanalımıza da desteğinizi bekliyoruz arkadaşlar. Abone olursanız seviniriz. Videolarımızı beğenirseniz seviniriz.
Değil mi Mete?
Evet. Çok sevdim. Ha biraz daha sen oynasana.
<laughs> Sen ölürsen ben oynayayım. Sen güzel gidiyorsun şu an.
Ben de sen biraz daha oyna. Ben de sen oyna çünkü
Yorulduysan devam edeyim.
yoruldum.
Evet arkadaşlar, Mete yoruldu.
Bir antrenörcüğünde var.
Şimdi ben devam ediyorum. Evet arkadaşlar, ben Aaron'la ilk kez oynuyorum.
Gelince anlatalım. Gelince anlatalım.
Oyuna gelince anlatalım babacığım. Mete, Aaron güzel ya. Kontrol etmesi de kolay.
Arkadaş.
Ha yedim var ya.
Haha.
<laughs> Neden?
Neden haha dedim biliyor musun? Çünkü tam sana sıkıyor, sen de özel güç.
Evet.
O yüzden pis kokudan. Ama gerçekten pis.
Yavrum ben hala açlıktan ölüyorum. Bir şeyler yemem gerekiyor.
Baba özel gücünü
Özel gücüm de geldi. Biraz daha büyüdüm.
biraz daha büyüdüm.
Hı hı.
Biraz daha büyüdüm.
<laughs>
Baba sen bunu oynarken ben bunu
Güzel bir video olsun.
şunun yanında oynayayım.
Tamam. Şu paraşütçüyü de yedim.
Baba bak zehirli gaz atıyor.
Arkadaşlar ben bazen bu boyutlara giriyoruz ya. Burada şeyi unutuyorum.
Neyi?
Mesela burada açlıktan öldüğüm zaman normal boyuta dönüyoruz. Ben sanki komple ölüyormuşum gibi düşünüyorum. Unutuyorum onu.
Baba üf.
Evet.
Ne çabuk unuttun özel gücü.
Özel gücü unutuyorum. Mete basıyor arkadaşlar. Babacım ben işte unutuyorum ya. Yaşlılık ya.
Daha az önce ya, daha az önce.
Ama o da hemen doluyor, ben ne bileyim. Yine doldu.
Zaten az önce.
İyi de etrafımızda hiç kimse yokken basıyorsun. Bir işe yaramıyor ki o zaman. Yarıyor mu acaba?
Ya diyor çünkü etrafımıza biri gelince. Dur baba bir yerde bir dur. Hah.
Bastım bu sefer, ben bastım. Altına hücum.
Altından gaz at.
Mete evet ben gerçekten sevdim bu işi.
Ben bilmiyorum. Ben toplamda kaç tane köpek balığını evrim
Say bakalım. Sen ezbere biliyorsun zaten ya. Kaç oldu? Dışından da sayabilirsin.
3 tane yapmıştım. Şimdi 4 tane 4 evrimi tamamladım.
4 evrimi tamamladık mı?
Ama toplamda burada 6 tane evrim var. Az kaldı.
Ne kaldı şimdi evrim yapacağımız?
Magma Jira var.
Evet, normal boyuta dönüyor. Aa, ateş köpek balığı.
Magma Jira var.
Mete Moby Dick. Abi böyle bir saldırış yok. Hemen normal boyuta geldim, hemen saldırdılar.
Bir tane harcadım.
Tamam, harca bakalım. Sen devam et. Şimdi yedin mi?
Bu arada Moby Dick'le yedim. Aha.
Aa. Moby Dick öldürdü beni ya.
Öldürdüyse öldürmesin baba. Ha. Ya nasıl ama?
Gojira da seni öldürdü.
Ya ama nasıl?
Ya o bizden güçlü demek ki.
Baba.
Mete video o bayağı da altın kazanmışız ya. 7469. Arkadaşlar bir reklam izleyip bir saniye babacım.
Bunu hemen iki katına çıkaralım.
Bir reklam izleyip bunu iki katına çıkaracağız.
Oldu?
Arkadaşlar bir reklam izledik ve 14.938 yani 15.000 diyelim altın kazandık Aaron'la. Videoyu burada sonlandırıyoruz. Lütfen kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenin. Biz buna çok seviniriz. Videoların da devamını görmek istiyorsanız zaten kanalımızda hemen hemen 2 günde bir falan video yüklüyoruz arkadaşlar.
Sana.
Mete bir şey diyor musun?
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.